Skolyoz genetik midir yoksa sonradan mı oluşur?
Şimdi aslında genetik yatkınlık söz konusu. Ama günümüzde genetiğin ötesine geçti. Artık hani biliyorsun bundan bir 20-30 yıl önce bizler üniversitede ne öğrendik? 100 bireyde 2-3 kişide bireyde görünürü öğrenmiştik skolyoz ve kifoz için.
Evet.
Günümüzde 4-5 çocuktan birinde skolyoz ya da kifoz var ya da ikisi birden var.
Bu çok büyük bir şey ama.
Baktığımızda evet, genetiklik burada hani aslında genetik aktarımın etkisinden çok çocukluk çağında, ilkokul döneminde, ortaokul döneminde o hani çocukluk ve ergenlik dönemi dediğimiz dönemdeki bedenimize davranışımız aslında skolyozu ve kifozu oluşturmaya ve arttırmaya başladı.
Yani özellikle ergenlik döneminde skolyoz ortaya çıkıyor diyorsunuz.
Evet, çocukluk döneminde de başlayabiliyor, ergenlik döneminde pekişebiliyor. Yani hani genetiğin ötesinde bedenini nasıl kullandığınla alakalı ve tabii burada teknolojinin de biliyorsun doğru kullanılmamasının büyük etkisi var.
Şu mesela, değil mi?
Aynen. Telefonlarla, tabletlerle, oyun konsollarıyla çok vakit geçirmek,